Dünya bu. Her baba Ya Rabbi diye gözyaşları döküp adaklar adar. Ama o doğan evlat gün gelir sırf miras için babam ölse diye bakar. Dünya bu. Kişi ihtiyarlayınca gündüzünü gecesine, gecesini gündüzüne katar. Ama dünya bu. O yığdığı malı insan bir saat daha fazla yaşayayım diye doktorun önüne atar. Dünya bu. Kişi menfaati için zulme rıza gösterir, zalime boyun eğer. Ama dünya bu. Er geç kişi son nefesini verir de menfaatini de şerefini de kaybeder. Dünya bu. Kimi ben biliyorum, kimi ben yapıyorum der. Ama dünya bu. Mezardır onu anlatacak tek yorum. Dünya bu. Öyle bir kitaptır ki saniye saniye, nefes nefese okunur. Aman dikkatli yaşa, senin hatırlamak bile istemediklerin bir gün gelir önüne konur. Dünya bu. Güldüre oynata acı verir. Sen ha tuttum ha yakaladım derken avucundan kaçıverir.